Merhabalar değerli arkadaşlar, ben matematik koçunuz Enes Koç. Çöz Geç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımızda güzel bir geometrik dizi sorusu var. Bakalım sorumuza hemen. A n pozitif terimli bir geometrik dizi olmak üzere. Bu şekilde bir eşitlik verilmiş bize. Buna göre bu dizinin ortak çarpanını bulmamız isteniyor burada. Bakın, burada iki tane yöntem vardır. Birinci yöntem olarak siz A beş ve A dördü en küçük terim olan, sorudaki en küçük terim olan A üçe benzeterek bu soruyu çözebilirsiniz. Burada karşınıza ikinci dereceden bir denklem çıkacaktır ve çarpanları ayırmakla falan uğraşmanız gerekir. Bunun yerine daha pratik ve hızlı bir yöntem var. Ben onu göstereceğim size. Her terimi tek tek A bire benzetelim. A üçe değil A bire. Şimdi A beşi A bir formatında yazmaya çalışalım o zaman. Şimdi A beş A bir çarpı R üzeri dört olarak gösterilir. Çünkü A birden A beşe kadar arada dört terim var ve her terimde bir R çarpanı geleceği için sonuçta bu bir geometrik dizi. A bir çarpı R üzeri dört olarak gösteririz. Aynı mantıkla devam edersek A üçü A bir çarpı R kare olarak gösterebiliriz. A dördü A bir çarpı R üzeri üç olarak gösterebiliriz. A üçü yine aynı şekilde A bir çarpı R üzeri iki olarak gösterebiliriz. Şimdi pay kısmına odaklanalım. Bakın burada e, A beş ve A üç terimini ortak çarpan parantezine alabiliyoruz burada. Bunları A bir çarpı R kare parantezinde yazabiliriz. Şimdi böyle yaptığımız takdirde A beş teriminden geriye hangi çarpan kalır bakın. Sadece bir R kare çarpanı kalıyor. R kare. A üç teriminden geriye kalan çarpan, şimdi ortak çarpanla aynı olduğu için bu dikkat ederseniz sadece bir eksi bir kalır. O zaman yazdık eksi biri. Payda kısmına geçelim. Bakın bu ifadeleri de ortak çarpan parantezine yazabiliriz aynı şekilde. Yine A bir çarpı R kare parantezini alabiliyoruz bakın. Paydadaki terimleri de. Bunu yaptığımız takdirde A dört teriminden geriye kalan çarpan sadece R olur bakın. A üç teriminden geriye kalan çarpan ortak çarpanla aynı olduğu için sadece artı bir kalır burada da. Dikkat ederseniz A bir çarpı R kareler birbirini sadeleştirdi burada. Şimdi bakın R kare eksi bir, burada biri biz birin karesi olarak da yazabileceğimiz için iki kare farkı durumu vardır burada. O zaman burada iki kare farkını yazalım. R eksi bir çarpı R artı bir olarak yazabiliriz o zaman bunu. Paydada ise R artı bir vardı. Şimdi dikkat ederseniz R artı birler de birbirini sadeleştirdi. Geriye sadece bir R eksi bir kaldı. Bunun neye eşit olduğunu söylemişti soru en başta bize, iki bölü üçe. E o zaman eksi bir sağ tarafa atalım ve R'yi bulmuş olalım artık. iki bölü üçe bir eklediğimiz takdirde beş bölü üç olur ve cevabımız Ceyhan olmuş olur. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki çözgeç sorumuzda görüşmek dileğiyle. Matematikle kalın, hoşça kalın.